İkinci etap kitapların taşınır kayıt yönetim sistemine girişiyle ilgili. Şimdi şöyle bir şey. Birinci etapta anlatmıştım ben. Neyi anlatmıştım? Birinci videoda izlerseniz bu masadan alınan kitaplar. Ben bunları çocuk ve yetişkin olarak tabii ki ayırdım. Aynı şekilde şuradan tümünü dediğimiz zaman şu sarı alanlar zaten koliden çıkmayan kitaplardır. Buradan bunu göstermiştim. Bir daha göstermeme gerek yok. Yetişkin kitaplarını yaptığım zaman yetişkin, ben çocuk ve yetişkin olarak buraya zaten koydum. Olmayanlar da zaten burada belli. Şimdi yetişkin kitaplarını nasıl toplu olarak TKYS'e aktarabiliriz onu gösterelim. Yalnız taşınır kayıt yönetim sistemini açarken mutlaka Mozilla olsun, Chrome olmasın. Çünkü aktarmada hata verir size. Onun için Mozilla'dan açıyoruz. Taşınır işlemleri, giriş işlemi, bağış ve yardım alma. Ve buradan kütüphane tipini seçiyoruz. Taşınır işlem fişi çocuk kitapları için, kütüphane tipi ise yetişkin kitapları için. Buradan detay kayıtları yüksel Excel diyor. Buradan şablon Excel dosyasını indiriyoruz ve açıyoruz. Şimdi burada zorunlu alanlar var. Zorunlu alanlar zaten yazılmıştır. İşte sıra numarası, eserin adı, ambarın kodu, eski sicilno demek kitaptan kaç tane varsa onu yazıyorsunuz. Birim fiyatını yazıyorsunuz. KDV oranını yazıyorsunuz. Bu satırların hiçbir tanesinde boşluk kalmamak şartıyla. Şimdi bizim kitabı materyal adı diyor. Aynı şekilde buradan kopyalayalım bunu. 600 satır diyor. 599 adet olması gerekiyor. <clears throat> Evet. Eserin adına yapıştıralım. Şurada yazarı var. İsterseniz yazarını da buradan kopyalayıp aynı şekilde yapıştırabilirsiniz.
Yazarını da yapıştırdık. Ambar kodu. Ambar kodunu nereden alıyoruz? Onu da göstereyim. Ambar kodu tanımların içerisindeki ambar tanımları diyor. Burada işte benim kaç tane ambarım var? 5 tane ambarım var. Ambar kodu diyor buradan. Aynı şekilde bunları yetişkin kitabı olarak ekleyeceğimiz için kitap ambarına koyacağız. Yani 21 1 32 62 101 03. Bu kodu bir kağıda yazıyoruz. Aynı şekilde bunu Excel şablonuna yazıyoruz. 21 1 32 62 101 0 3 ve bunu bu şekilde yazıyorsa hücreleri biçimlendir, metin dersiniz. Aynı şekilde 21 1 32 62 101 03 yazdık. Yazdıktan sonra kopyalıyoruz. Aynı şekilde aşağıya doğru şunların hizasına gelecek şekilde geliyoruz. CTRL V yaparak yapıştırdık. Şunu da buraya 1 diyelim. Öyle çekersek onu aynı şekilde kopyala diyoruz. CTRL V yaparak yapıştırdık. Fiyatını alalım. Yapıştıralım. KDV oranı bizde sıfırdır. Bütün kutucuklara sıfır yazıyoruz. Bunun buraya kadar gelmesi lazım. Bu niye bir tane eksik oldu? Bir dakika. Pardon. Şu bir tane fazlalık burada. Bu da fazlalık. Bu da fazlalık. Tamam. Aynı şekilde böyle. Tamam.
Şuradaki sıralamayı da 1, 2, 3, 4, 5 diye yazarsanız, şöyle hepsini tutarsanız, şuradan çekerseniz aşağıya doğru aynı şekilde ve 600 tane kitap. Buna bakalım. Birden 600'e kadar gidiyor. 600 kitap doğru. Şuna gelelim. Yapıştırdığımız için şunu ortalayalım şöyle. Şunları da gene biz şöyle dip kısma kadar gidelim. Hücreleri biçimlendir. Kenarlık yok diyoruz. Şunları silmiş olduk. Bunu aynı şekilde dosya farklı kaydet. Masaüstü kaydedelim. Kapatalım. Giriş işlemi, bağış yardım alma, kütüphane tipi, Excel kayıtlarını yükle, dosyaya yükle. Şuradan ekle diyoruz. Masaüstü bekliyoruz biraz. Ve aktardı. Şurada hepsi artı olması gerekiyor. Hatalı kayıt bulunmamaktadır diyor. Bu aşağıya doğru hepsinde aynı olması gerekiyor. Aynı şekilde buradan şuradan 7, 2, 1, 6 da diyebilirsiniz. 6, 2 de diyebilirsiniz. Biz şunu diyelim. Diğer kitaplar miktara göre aktarma diyelim. Ve fişe aktar diyoruz. Evet diyoruz. Yalnız bu 1000 tane ile sınırlıdır. 1000'in üzerinde bir aktarım yapmaya çalışırsanız bunu aktarmaz. Sistem gereği 1000 tane ile sınırlandırmışlar bunu. Eğer fazla aktarmak istiyorsanız ayrı ayrı fişler yaparak aynı şekilde aktarım yine yaparsınız. Toplu olarak buraya geldi. Dayanağı belge tarihi. Dayanağı belge tarihine ne yazmamız gerekiyor? Şimdi şunu kapatalım.
Bize bir yazı geldi 15.1.2024 tarihli. Aslında 18'de geldi. Ekim'de bu vardı. Kitap girişleri nasıl yapılacak diye. Aynı şekilde dayanağı belge tarihine ne koyuyoruz biz? 15.1.2024. Hani yazalım buraya. Şuradan yazalım. Şuraya 15 diyelim. Dayanağı belge no. Aynı şekilde 464 35 03 yazdık. İşlem tipine ne diyoruz? Diğer diyoruz. Zaten yazıda belirtiyor bak. Giriş kaydı yaparken işlem tipine diğer, geliş yeri kutucuğuna manuel olarak Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü yazılmasını dikkat edilmelidir diyor. Biz de ne yazacağız? Geliş yerine Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü yazdık. Oradan sonra ne diyoruz? Buradan kaydet diyoruz. Onaylama işlemleri. Şuradan bir tifimizi görebiliriz. Bakalım nasıl bir taşın işlem fişi olacak onaylamadan önce. Bakıyoruz ki miktar olarak bakalım kaç tane aktarım yaptı. 600 tane olması lazım. Evet, 600 tane. Aynı şekilde bunu kapatıyoruz. Onayla diyoruz. Başarılı şekilde diye aktarıldı diyor. Aynı şekilde onaylı olduğunu Bağış ve Yardım Alma Kütüphane Yayınlar Genel Müdürlüğü olarak ne yaptı? Oldu 2024'e 5 diye tif koydu. Bundan iki tane çıktı alıyorsun. Bir tane sizde kalıyor. Bir tane maliyeye veriyoruz. Buradan yaptıktan sonra onaylı taşın işlem fişleri, giriş tifleri diyoruz. Bağış ve yardım alma, VIF oluştur, gönder yeni. Buradan da maliyeye bunu gönderiyoruz. Gönderdikten sonra almış olduğumuz iki tane çıktının bir tanesini maliyeye veriyoruz. Bizim hesaplarımıza bunları kaydediyorlar.
Gönderilmiştir diyor. Zaten şuradan bir bakalım onu. Muhasebe sistemine gönderildi diyor. Zaten buradan muhasebe işlemi tamamlandı. Aşağıda onayladığınız zaman da görürsünüz onu. Şimdi biz buraya bunları girdik. Onaylı taşın işlem tipleri diyelim. Giriş tipleri diyelim buradan. Bağış ve satın alma diyelim. Excel olarak bunu buradan alalım. Şuradan. Şunu da silelim. Pardon. Şunların ikisini de silelim. Şimdi burada kitaplar markarsız bilmem ne diyor. Biz ne yapıyoruz burada? Şunları kaldırabilmemiz için şurayı şu tam T'nin hemen yanından tutarak şu şekilde kopyalıyoruz. CTRL H yapıştırıyoruz. Tümünü böl, tümünü değiştir. Aynı şekilde ilk satır kalsın. Şunun hemen yanına bir tane daha şöyle bir sütun açalım. Bu barkodu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Şurayı silelim. Şimdi bunu alfabetik yapalım. Evet. Aynı şekilde biz alfabetik yaptık bunu. Eğer bir kitabı aramak istiyorsak adıyla aradığımız zaman buradan sicil nosunu rahatlıkla bulabiliriz. Hücreleri biçimlendir. Çerçeve iç dedik mi onları bunun içerisine almış olduk. Barkodu kovaya yazıyor muyuz? İsteyen yazar, isteyen yazmaz. Ben yazmıyorum. Çok saçma bir şey olduğunu düşünüyorum. Sicil numarasını da yazmak çok bir şey arz ediyorum. Onu da anlamış değilim. Bunu açık açık söyleyebilirim.
Çünkü sicil numarasının yazılması taşını kayıt yönetim sisteminin Koa'ya entegre olması lazım. Düştüğümüz zaman oradaki bilgileri diğer tarafa versin diye. Öyle bir entegre de olmadı. Olmadığına göre ben pek şeyleri görmüyorum. Şimdi bunları Koa'ya nasıl gireceğiz? Aynı şekilde onu da yapacağız ama şimdi yetişkin kitabını biz taşınıra girdik. Sicillerini aldık. Listemizi yaptık. Çocuk kitabı nasıl giriş yapılır? Çocuk kitabını maalesef toplu olarak aktaramıyoruz. Çocuk kitaplarında aynı şekilde tek tek girmek zorundayız. Onun için şimdi çocuk kitabı nasıl girilir? Birkaç tane ben örnek yapacağım. Hatta çocuk kitabı olmayanları nasıl ekliyoruz? Yani bir kitap eğer yoksa, kitap değil, bu herhangi bir malzeme de olabilir. Bunu nasıl ekleyebiliyoruz? Onu da bir göstereceğim bir örnekle. Aynı şekilde şimdilik bu kadar. Bir durdurtayım bunu. Şimdi çocuk kitaplarının girişiyle ilgili giriş diyelim. Giriş işlemleri, bağış yardım alma. Ne yapıyoruz? Taşıyın işlem fişini seçiyoruz. Malzeme ekle diyoruz buradan. Şimdi model var, cins var. İki tarafından da arayabilirsiniz. Kimileri modelden girmiş, kimileri cinsten girmiş. Bu modelle cinsi de niye yapmışlar hiç anlamış değilim. Cins gibi bir şey. Ya model olsun ya cins olsun. İki taraftan niye oluyor onu anlamış değilim. Bazen cinsten buluyorsun, bazen modelden buluyorsun. Acayip acayip bir şeydi. Şimdi ben çocuk kitaplarını zaten ayırmıştım burada. 3 günde tuvalet eğitim. Bakalım var mı? Girelim. Bir cinse girelim onu. Ara diyelim. Evet, çıktı burada. Malzeme ekle diyoruz. Buraya devamlı 0 yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Seçiniz. Adet. İşlem miktarı 1. Fiyatı 26.95. Ne yapıyoruz burada? Çocuk kitapları ambarı kaydet diyoruz. Aynen o şekilde bunu yaptık. Bunu sarıya boyayalım. Gelelim şuna, kopyala. Yapıştıralım.
Buradan bize Albert Einstein ne diyordu? Albert Einstein diyor. Sadece kimdi miydi demiyor. Kimdi diyor. Şu olabilir. Evet. Aynı şekilde burada eğer kafanıza göre seçmeyin. Yani tam adı olarak uyuyorsa onu seçin buradan. Kaydet diyoruz. Adet diyoruz. Bir tane diyoruz. Birim fiyatı zaten burada yazıyor. 15.00 15,00. Aynı şekilde çocuk kitapları ambarı kaydet. Şimdi de diyelim ki herhangi bir kitabı sizde yok. Nasıl bunu aradığımız bir kitap burada olmuyor. Mesela diyelim benim adımı yazalım. Şaban AKSOY diye bir kitap ara diyelim. Bunu bulamaz. Böyle bir şey olamaz. Aynı bu şekilde. Böyle bir kod bulunmamaktadır diyor. Bir tane daha şey gireyim, kitap gireyim de şunu da yaptık. Şunu tam olarak da yazmasanız da olur. Altın öküz diye yazsanız da çıkar. Bir arayalım bakalım çıkacak mı şuradan. Evet. Şimdi adam ISBN numarasını başına koymuş, tanımlamış. Burada bu bir kitabı kim tanımlıyorsa onun adı burada bellidir. Yani şu zat diyelim buna. Bu ISBN numarasını niye başına koymuş hiç anlamış değilim. Şurada modeli ISBN numarası koymuş. Şuraya Altın Öküz tatil macera. Bizimki aynı mıydı? Evet, tatilde macera diye geçiyor. O zaman biz şöyle sade bir tane malzeme ekleyelim ona. 0 diyelim. Tanımlama yaparken mutlaka düzgün bir şekilde yapın. Bir tanımlama bir defa yapılabilir. İkinci kez yapılamaz.
Kaydet diyoruz. Şimdi çocuk kitaplarının genelde kodu ne oluyor? 150, 15, 1, 1, 99, 1 ve ondan sonra bize sistemin vermiş olduğu taşının kod numarası, yani şu. Şimdi malzeme, aradığımız malzeme ya da kitabı bulamadık. Malzeme tanımı, ekleme ve güncelleme diyoruz. Malzeme tanımla. Taşınları seçmek zorundasın diyor. Şimdi şunu şöyle alayım. Şuradan biraz sılık gibi gözüküyor ama 150, 15, 1, 1, 99 şu ve 1. Ne diyor? Çocuk kitapları. Bunun üzerine tıklıyoruz. Malzeme tanımla diyoruz. İşte buraya aynı şekilde açıklama adı Şaban AKSOY diyelim. Kitabın adı. Buraya yazıyoruz. Çocuk kitapları. Şaban AKSOY diyelim. Veyahut da cinsine yazıyorsunuz. İşte buradan çıkıyor o cins ve model şeyi. Genelde cinse yazarsanız Şaban burada yazmakla Aksoy yazıyorsunuz. Kitabın boyutu, boyutu, cinsi filan satır sayısını yazmak isterseniz de yazarsanız kaydet dediğinizde sistem otomatik olarak kaydetmiş oluyor. Kim kaydetti? Şaban AKSOY, onu daha doğruya çıkıyor. Yani sisteme bir şey kaydettiğiniz zaman mutlaka o girişi kim yapmışsa onun adı da mutlaka orada oluyor. Yani ben bunu yaptım, acaba kim yaptı? Öyle bir şey yok yani. Sistem kim yaparsa onun adını da kaydediyor. Kütüphanesinin adını, kendi adını kaydediyor. Ben bunu kaydetmiyorum. Ben sadece örnek göstermek için yaptım. Bunu kaydedersem zaten bana kod numarasını da veriyor. Oradan diyerek kod numarasıyla da bulabiliyorsunuz. Bu aynı şekilde bunu anlamışsınız sanırım. Ekleme böyle oluyor. Şimdi ben burada 3 tane kitap yaptım. Tabii ki bunlar tek tek girildiği için bayağı bir zaman zarfı alacak. Aynı şekilde bunu yaptığımız zaman dayanağı belge no, dayanağı belge, belge no ve tarihini aynı şekilde yazıyorsunuz. İşlem tipini aynı şekilde diğer diyoruz. Gene buraya geliş yeri Kütüphane ve Yayımlar Genel Müdürlüğü. Yani aynı şu yazıya daha önceki yaptığımız yetişkin kitaplarının aynısını da ona yapmış oluyoruz. Aynı şekilde bunu düzenledikten sonra onaylıyoruz. Onayladıktan sonra da muhasebeye gönderiyoruz. VIF oluştur gönder yeni diyoruz. Gönderdikten sonra da aynı şekilde bunda iki çıktısını alıp bir tanesi maliyeye veriyoruz. Bir tanesi de bizim dosyamızda kalıyor. Yetişkin ve çocuk kitaplarının girişleri de bu şekilde tamamlanmış oluyor.